Efendim, maske takma zorunluluğuyla beraber evde maske yapımı videoları da sosyal medyada artış gösterdi. Piyasadaysa kıyafete uygun tekstil üretimi desenli maskeler satışa sunulmaya başlandı. Peki bu maskeler ne kadar güvenli? Uzman konuğumuza soracağız şimdi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Doktor Gülden Eser Karlıdağ konuğumuz. Hocam, şimdi son zamanlarda özellikle sosyal medyada sıkça denk geliyoruz. Birçok kişi kendi yöntemlerince evde maske yapıyor. Örneğin şaldan maske yapılıyor. Bunlar ne kadar güvenli ve cerrahi maskeler gibi koruyucu özelliği var mı acaba?
Şimdi tabii ki tamamen bunlar bir cerrahi maske özelliğinde olan maskeler değiller. Çünkü cerrahi maskelerin bir takım vasıfları var. Örneğin bakteriyel filtrasyon, işte uyumluluk, geçirgenlik özelliği gibi. Ama tabii şu da var, biliyorsunuz biraz önceki haberinizle birlikte toplu taşıma alanlarında ve bazı bir takım alanlarda maske zorunluluğu getirildi. Bu alanlar için zaten gerekli maskeler kişilere, halkımıza ulaştırılacak. Ama şimdi maske kullanmanın da aslında amacı şudur, toplumu çevresel kontaminasyonu azaltmak. Yani bizim maskeyle istediğimiz şey hasta olan kişinin bu hastalığı etrafına, ortama bulaştırmamasıdır. Bunun için de bu öncelikle tabii ki dağıtılan bizim cerrahi maske dediğimiz bir takım özelliklere sahip olan maskelerin kullanılmasını öneriyoruz. Özellikle bu toplu taşıma alanlarında ve önerilen diğer yerlerde. Ama şunu da biliyoruz ki bu damlacıkla bulaşan bir hastalık ve 1 metre sosyal mesafeyi mutlaka maske de olsa korumamız gerekiyor. Bu sosyal mesafeyi koruyarak damlacıkla bulaşıyor ve 1 metreye kadar uzağa gidebiliyor. Ama örneğin hapşırdığınızda, öksürdüğünüzde bu 2-3 metreye kadar da gidebilir. Hiçbir şey bulamadıysak mutlaka zaten bir daha önce de öneriyorduk, ya kolunuzun içine hapşırın ya da mendille kapatın. Bu şekilde ne oluyor? Bu damlacıkların uzağa gitmesini engelliyorsunuz, çevresel kontaminasyonu engelliyorsunuz. Hani bir cerrahi maske kadar korumayacaktır. Ama kullanılabilir. Fakat hani şu kumaşın bu kadar, şu kumaşın bu kadar koruyuculuğuyla ilgili net çalışmalar yok. Öncelikle tabii ki cerrahi maske dediğimiz standartlara uygun yapılmış, bir takım faktörler göz önüne alınarak üretilmiş maskelerin kullanılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Ama olmadığı durumlarda bunlar da
Evet.
kullanılabilir. Bilim kurulumuzun da bu şekilde açıklaması var ama öncelikle tabii ki cerrahi maske, belli standartlara uyan maskeler.
Peki hocam, şimdi biz bugüne kadar hep cerrahi maskeleri ve N95 denilen daha yoğun koruyucu içeriği olan maskeleri biliyorduk. N95 ile ilgili bir tartışma yok. Onu artık Tıbbi uzmanlar, doktorlar, özellikle hastayla birebir teması olan kişiler kullanıyor. Bize düşense cerrahi maskelerde. Ancak son günlerde işte sünger ya da kumaş gibi eczanelerde hazır olarak satılan bir takım maskelerde görüyoruz. İşte bunları yeniden yıkanabilir maske olarak daha çok piyasada olduğunu dikkat çekiyoruz. Bunların koruyuculuğu ne aşamada, o konuda bir bilgimiz var mı acaba?
Bunların koruyuculuğuyla ilgili mutlaka sizin bu damlacıkla çıkardığınız, çünkü sadece hapşırırken değil, konuşurken de bir takım damlacıklar çıkıyor ağzımızdan. Bunların çevreye yayılmasını engellemesi açısından mutlaka ki işe yarayacaktır. Ama hani bizim cerrahi maske dediğimiz belli standartlarla, belli ölçülerle üretilen maskenin koruyuculuğunu sağlamasını bekleyemeyiz. Ama yani artık şuna geldik, hani evden çıkarken maskemizi takacağız, eve geldiğimizde maskemizi çıkaracağız gibi olsun istiyoruz. Çünkü ne oluyor? Bunun buradaki amacımız da şu, şikayetleri olmayan bireylerin yakalayamıyoruz bize bir şikayetle başvurmadıkları için ve bunlar toplumda dolaşırken bu damlacıkları etrafa salabiliyorlar. O nedenle cerrahi maskeyi öneriyoruz. Bu tarz diğer maskelerde cerrahi maske bulunamıyorsa eğer, ağzımızı kaş kolumuzla, şalla vesaire kapatmak da tabii ki bu aerosollerin bir şekilde bir miktarda olsa mutlaka dışarıya saçılmasını engelleyecektir.
Evet.
Ama net koruyuculuk oranlarıyla ilgili yapılmış çalışmalar yok.
Evet, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Doktor Gülden Eser Karlıdağ Hocam.
Kumaşların özelliğine göre.
Çok teşekkürler kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Evet.